Hmm, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny üç oynuyoruz. Bu sefer çok kararlıyım, çok ısrarlıyım. Hepsini yapacağım. Oğlum ben işinizden geçeceğim oğlum, göreceksiniz. Neyse başlayalım. Oğlum ben niye kara şeyim ki ama sanki evde bir kişi varken de hep kaçıyorum. Oğlum ben yani hatırlıyorum bu bende hatta eski videolardan var. Tabii şu onlar silinmiş. Yani yo, tablette vardı sanki. E neyse onu sonra hatırlarım. Yani Hayricim sen de herkesin evine girme. Yine hayatta bu cırcır böceklerine güzel ha. Yine yok dünyanın sınırı yok ay parçalanıyor adamların uğrunda değil ha. Adamların tek yaptığı şey ses çıkan a böyle. Hmm, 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 hmm. <laughs> Bu arada yukarıya bakın, orada Granny aslında bizi çaktırmadan izliyor. Hatta bakın bizi karakter anlık fark ediyor ama görmüyor. Yani Hayricim oğlum, sence orada bir kamera var. Oğlum ben olsam o kapıyı zorlarım. Yani Hayricim oğlum sen bunların üç evine de gittin. Welcome. Sanki çok misafirperverler. Teke tek. Mükemmel. Manchester United Bursaspor. İşi kötü yani ben şimdi bunları polise de veremem. Sonuçta oğlum adamların evine izinsiz giren benim. Yani adam ne yapsın ama? Şimdi ilk önce bir şurayı açak. Yani bu oyunu ilk iki oyundan zor olduğunu gösteremem işte bu kapı. Yani bu kapıyı bile yarım saatte açıyorsak. Şimdi bir şurayı da açak. Burayı bu rahmetli için açıyorum. Ona biraz konuşacağım. Yo Ray sana ne yaptılar be? Galiba ikimiz de kader mahkumuyuz değil mi? Oğlum senin ağzın niye açık lan? Herhalde bana ebah demek istiyorsun değil mi? Yoksa İbne ne bakıyor mu demek istiyorsun? Hala İbne'ye bak demek istiyorsun. Bence ebah daha mantıklı değil mi? Neyse. Biz işimize bakalım. Tabi insan korkmuyor da değil yani, şimdi buradan jumpscare yemek de var. Aynen.
Bu kapı niye açık? Ananı. Geldi, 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 geldi. Gelmezdi buraya. Bence gelmeyecek. Gördüyse gelir. Yani dedeciğim biz bö... Ya. Dede. Dede. Ya o ananı. Yani bir... Ah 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 ah. Ay. E bak oldu mu şimdi? Biri şerefsiz, diğeri on kat şerefsiz amına. Hayat da bunlara güzel ya. Oh ne güzel. Kapı açılma sesi. Demek ki biri mutfakta, diğeri banyoda. Kapı zorlama sesi, biri kamera odasında. Diğeri hala banyoda. Dur taktiğe bak. Sen biraz öt. E, ananı. Ay. Canımı yakıyor veda sözleri, yanarım yanarım. E hadi oğlum. Granny daha gidecek. Dede de onun peşinden gelecek. Sonra ikisi beni yakalayacak. E hadi dede oğlum, Granny gelecek. Oh be. İki tane eşekle bir başıma. Bir bok yok. Ananı. Oğlum bak bunu çocuklar izliyor diye bir şey demiyorum. Ki çocuklar da yani artı on dokuz yaş oyunu izler mi? Aha. Şimdi tipini, suratını, sıfatını sen ama bir yukarıda s**mek istediğim Karga Reis. Ulan Karga Reis. Ulan senin, seni bu hallerde de mi görecektik de? Oğlum Karga Reis Allah için ayıp mısın, sana bir şey soracağım da. Oğlum senin gagan niye yarısı siyah yarısı gri? Yani şu an gülmemek için kendimi zor tutuyorum da. Oğlum harbi niye senin gaganın yarısı siyah yarısı gri? Ya tamam cırcır böcekle anladık, hayat size güzel ya. Tamam bir kargayla dertleşiyoruz. Hadi lo biz eski dostuz diye verirsin bunu. La hadi lo. Biz eski dostuz. Oğlum hadi ya. Ya hadi. Ulan Allah belanı verme piç. Hadi hadi. Ya oğlum.
Ya senin kafatası yapını ya. Oğlum yemin ederim ayda gören sanki ayda kırk yedi bin maaş alıyor, bunu koruyor ha. Oğlum sana günde <laughs> üç kutu yem verirler. <laughs> Oğlum sence, sence o çok az değil mi lan? <laughs> Tamam karga anladık. Beni en çok seven sensin. Oğlum niye beni izliyorsun? Korkutuyorsun beni. Yani bu devirde sakız sevmeyen bir benim herhalde. Oğlum karga bile hayatı yaşıyor. Benim halime bak. Hayır hayır hayır. Oh. Şimdi dedim gene o pokli suyun <laughs> içine girecek. An old creep. Ne demek bilmiyorum. Artık siz çevirirsiniz. Herhalde o da pokli su demek. Lan ne oğlum sen bu eve en son ne zaman baktın? Biri sanki aşağıda. Şimdi o an geldi. Köpek kulübesinin kilidi açıldı. Mük. Mük. Hazır ev boştu. Gençler meydanı bana mı bıraktınız? Sizler çok iyi arkadaşlarsınız. Bu bomboş evi bana bıraktığınız için teşekkürler. Şimdi oğlum biri yukarıdaymış düşünsenize. Düşünmemize gerek yok. Çok güzel. Evet. Topkapı Sarayı'nda olmayan köprüyü indirdik şu an. Yani sikeceğim dede ha. Şu televizyonun arkası güzel. Yani dede oğlum. Senin beyin hücrelerinde sorun mu var? Oğlum görmediğin adamı nasıl öldürebiliyorsun? As Oğlum yine bu boş reklamlar da beni buluyor. Yok neymiş? Bombardino Krokodillo. Yok neymiş? Tung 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 sahur. Yok neymiş? Tralala tralala. Yok neymiş? Liri lari la. Yok neymiş? Ya neyse o siz anladınız.
Meydanına. Aha, dede uyuyacak. Şimdi siktim ebenizi. Ded. Oğlum eşin gitti. Altı tüfeğiniz benim elimde oğlum. Şimdi meydan size mi kaldı bana mı? Ananı s- Şimdi işi kötü yani ölsem. Oy dedim bir an ölmedi ha. Öyle bir korktum ki. Ya bunun içine sadece bir mermi alabiliyor. Oğlum meydan size mi kaldı şimdi bana mı oğlum? Gelin oğlum. Hepinizi bekleyen. Hepinizi bekleyen. Sofra da olur, çay da olur. Hepinizi bekleyen. Gelin oğlum. Gelin o. Geçi diyeceksin hepsi öldü amına. O derece güçlüyüz. Neyse nerede kalmıştık? Şöyle bir ses çıkarıp güzelinden. Şimdi yani hepsini öldürdük. Şimdi buna da ölsek bir üzülürüm. Hayırdır oğlum? Var mı lan bana yan bakan? Yani bakan varsa söylesin. Hallederiz. Sen. Sen bana yan bakma. Şimdi ula hamsi. Ula hamsi tuttum seni. Seni gidi seni. Ula hamsi tuttum seni. Seni gidi seni. Hele o dede gelsin. Silahla o kadar artistik yapıyorsan. Gel oğlum. Gördü. Yo dede sen de şakadan anlamıyorsun lo. Altı üstü silahla biraz eğlenek dedik. Yo dede sen niye bu kadar malsın? Çok merak ediyorum. Kokonat. Çok güzel. <laughs> Dedenin kafayı gördünüz. Dur gene. Mermi var mıydı? Belki vardır. Tabii öldüğümüz için hepsi sıfırlanıyor maalesef. Şimdi nerede kalmıştık? Ha. Ya bu da her yerden çıkıyor. Boşluklar bile çıkıyor adam. Ay adam yok kadın.
Şimdi emaneti çekmişim. Milattan önce on dokuzdan kalma tüfeğimle hepsini öldüreceğim. Gel. Gel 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 gel. Ula hamsi tuttum seni. Seni gitti seni. Ananı sikim mermim yok. Ve dedeyi nasıl halledeceğim? Siktir git. He, dede hayırdır? Zamanda oralardan headshot vuruyordun değil. Dede artık o günler geride kaldı. Artık roller değişti. Ananı sikim. Şu an dede kesin dibimde oldu. Arkama bakmadan kaçıyorum. Ya dede ya ya tipini siktimin ayısı. Dua et mermim yok. Yoksa o burnuna indirirdim bir tane. Siktir git. Granny burada. Şimdi meydan size mi kaldı bana mı? Şimdi ula hamsi tuttum seni. Seni sizi gidiler sizi. Ula hamsiler tuttum sizi sizi gidiler. Neyse o videoyu burada bitireyim. Videonun başına da artık bunlar hamsilerle alakalı bir şey yazarım. Hadi görüşürüz.